İsrail'de savaş kabinesindeki anlaşmazlıkların sürdüğüne dikkat çekmiştik az önce. Şöyle ki İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant ve Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz'ın Başbakan Netanyahu'nun düzenlediği basın toplantısına katılmayı reddettiği belirtildi. 7 Ekim'den sonra kurulmuştu bu savaş kabinesi ve savaşın komutası ve esir takası konularında anlaşmazlıklar yaşanıyor. Şimdi bu anlaşmazlığa bir yenisinin daha eklendiğini söylüyor İsrail Devlet Televizyonu Kan. X sosyal medya platformundan bir açıklama yaptılar. Gallant ve Gantz'ın Netanyahu'nun Tel Aviv'de düzenlediği basın toplantısına katılmadığını söylüyorlar. Ama Gallant ve Gantz'ın bu kararı neden aldığına ilişkinde herhangi bir bilgi paylaşılmış değil henüz. Yemen'deki Şii destekli Husiler Kızıldeniz'de özür diliyorum, yük gemisine saldırdılar. Bölgedeki Amerikan donanmasına ait helikopterler saldırı düzenleyen 4 hücum bottan 3'ünü batırdı. Gelişmelere bakalım.
Kızıldeniz kaynıyor. Bölgedeki ABD donanmasına ait helikopterler Husilerin hücum botlarını vurmak için havalandı. Filistin'e desteğini açıklayan ve İsrail'e yönelik saldırılar düzenleyen Yemen'deki İran destekli Şii Husiler, Kızıldeniz'de yük gemisini hedef aldı. 4 saldırı botunun gemiyi vurduğu duyuruldu. Sosyal medya platformlarında güvertesinde yangın çıkan bir geminin görüntüleri yayıldı. Gemiden yardım sinyali gönderildi. ABD'nin USS Eisenhower ve USS Gravely gemilerinden havalanan helikopterler Husi güçlerinin peşine düştü. 4 bottan 3'ü batırıldı. Biri ise bölgeden kaçmayı başardı. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM gelişmelere dair açıklama yaptı. Husilerin yük gemisine ateş açtığı ve güvertesine çıkma girişiminde bulunduğu belirtildi. Bölgeye giden helikopterlere de ateş açıldığı bilgisi verilirken ABD güçlerinin zarar görmediği ifade edildi. Saldırının ardından yük gemisinin sahibi şirket, 48 saat boyunca bölgedeki faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı. Saldırıda gemide yangın çıktığı iddiaları yalanlanırken mürettebatında sağlıklı olduğu belirtildi. 7 Ekim'den beri süren Hamas-İsrail savaşında Yemen'deki Husiler Filistin'e desteğini açıklamıştı. Kızıldeniz'de İsrail'le ticaret yapan gemilerin hedef alınacağı duyurulmuştu. Washington gelişmeler üzerine Kızıldeniz'de görev gücü kurma kararı aldı. Ancak ABD'nin Kızıldeniz Koalisyonu beklediği desteği alamıyor.